Şimdi dedik ya bugün hanım kardeşlerimizin problemlerini konuşacağız ama genel konuşacağız. Erkekler de var bu işin içinde. Yani hanımını kendi dükkanında çalıştıranlar. Ya şimdi adam diyor ki kardeşim diyor dükkan benim dükkan. Karı benim karı çalışacak. Tamam da kardeşim oldu ki sen dükkandan çıktın. Hanım kardeş telefona bakmak zorunda kaldı. E şimdi karşıdaki erkek. Bak şimdi bunlar ince ayrıntılar. Herkesin kalbi temiz değil. Hani bizim Türklerde bir laf var ya, benim kalbim temiz. Herkesin kalbi temiz değil kardeşim. Kalbinde hastalık olanlar var. Oldu bak güzel kardeşim. Senin hanımın alo dedi. Karşısındaki de kardeşim sapıktır belki. Nereden biliyorsun? İnsanları bilemezsin. Adam senin yüzüne güler. Bak bunlarla alakalı örnekler var. Ben bunları buradan anlatıyorum ama bunlar sadece başlangıç. Örnekler verdiğim zaman hem de çok acayip örnekler. Yani anlatırken utanacağım örnekler. Sizin de utanacağınızı düşünüyorum. Öyle iğrenç örnekler. İğrenç diyorum. Bunlar yani kıyaslamak için anlatıyorum. Hanımın telefonu açtı. O karşıdaki erkek hanımının sesinden etkilense, hanımına karşı bir şeyler düşünse hoş bir şey mi? Değil. Yapmayın kardeşim. Hanımlar evinde oturacak. Hanımların çalışma meselesi hakkında da bir ufaktan bir giriş yapacağız. Kadınların çalışması kesinlikle caiz değildir. Caiz diyenin alnını karışlarım. Caner Taslaman denen sapık çıkmış diyor ki kadınlar çalışabilir. Çalışamaz kardeşim. Allah Celle Celaluhu bunu yasaklamış. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yasaklamış. Yalnızca kadınlarla kadınların bir olduğu yerde çalışabilir. Amir de kadın olacak, memur da kadın olacak. Herkes kadın, patron da kadın olacak. Bu. Bunun haricinde çalışamaz. Niye? Sebepleri sıralıyoruz. Şimdi evvela Kur'an'dan ayetlerle örnek vereceğim. Kur'an'dan ayet vereceğim kardeşim. Niye? Ben kafamdan konuşmadığım için anlayın. Dedik ya ben bugün nefsimden konuşmayacağım. Ayetlerle ve hadislerle konuşacağım. 1. Ahzab suresi. Peygamberlerin hanımlarından bir şey isteyeceğiniz zaman perde arkasından isteyin. Ayet. Peygamberlerin hanımları kim? Kıyamete kadar nikah kıyılması haram olan annelerimiz bak. Kimse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra bile kimse nikah kıyamaz. Anneden öte anne. Bak annemizden öte anne. Biz bugün annemize konuşurken araya perde mi koyuyoruz? Hayır. E niye Allah Celle Celaluhu böyle bir şey söylüyor? Çünkü bunun tefsirlerinde neler var? Ne olursa olsun bunlar onlar için geçerli değil. Hani demin dedik ya kızım sana söylüyorum gelinim sen anla. Kalbinde hastalık olanlar olabilir. Tamahlananlar olabilir. Anladık mı? Diğer bir ayette Allah Celle Celaluhu Nur suresi 30-31. ayet. İnanan kadınlara ve inanan erkeklere söyle gözlerini yumsunlar. Neye yumsunlar?
Harama yumsunlar. Sadece erkekleri değil, kadınlar da yumacak gözlerini. Bunlar ayet kardeşim. Ben bunları kafamdan konuşmuyorum. Biz bunları Allah için konuşuyoruz. Nefsimizden konuşmuyoruz. Bunları herkes riayet edecek. Şimdi sohbetin başında biraz sert girdik ama dedim ya bak bir daha söylüyorum. Kimsenin kalbinde bize karşı böyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Ayetlerle, hadislerle ve detaylarla yaşanmış hikayeler ve kıssalarla örneklendirince belki de bana diyeceksiniz ki az bile söyledin. Bak bunu da diyen olursa şaşırmam. Devam ediyoruz. Şimdi diğer bir ayette Allah Celle, bunlar ayet. Kadınlar erkeklere karşı yumuşak sesle konuşmasın. Ayet. Kalbinde hastalık olanlar olabilir. Allah Celle Celaluhu diyor onu. Yok mu kardeşim? Var. Hanım kardeş iş yerinde çalışıyor. Telefonlara bakıyor diyelim değil mi? En basiti. Bugün zaten hanımların çoğunu yaptığı sekreterlik. İşi gereği kibar konuşması lazım. Yalan mı abicim? Doğru. Karşısındaki adam. Ya ne der abi? Ya bazı Allah selamet versin. Yani biz de sonuçta çalışanız. Arıyoruz bir firmayı. Ya hanım kardeş çıkıyor yani. Ya mübarekler de öyle bir kırıtarak konuşuyor. Kardeşim biraz sert konuş ya. Sert konuşacaksın. Erkeğe karşı sert olacaksın. Ama işte yapamıyorlar. İşi gereği yumuşak konuşması lazım. Bu sefer karşıdaki erkek de diyor ki ulan diyor bu niye kırıtarak? Acaba diyor bana mı yazılıyor? Yok mu abi? Var. Var abi. Kafadan mı konuşuyoruz? Patronuyla kaçan yok mu? Haberlere çıkmıyor mu? Var abi. Yani bugün haberlere girsek zaten sırf haberlerden konuşuruz yani. Kanal reklamı da yapayım. Açın Show TV'nin haberlerine bakın. Biraz saçmalıklar var ama sırf cinayet. Sırf cinayet haberleri. Show TV açın internette. Yok patronuyla kaçtı. Yok bilmem nesiyle kaçtı. Onunla kaçtı. Onu aldattı. Şunu aldattı. Onu sattı. Bunu yaptı. Bu ne ya? Memleket bu halde. Şimdi ondan sonra her gün bak şimdi örnek veriyorum. Her gün 8 saat en az 8 saat aynı ortamda çalışan erkek kadınlar. Ben şimdi adam içinden geliyor. Kardeşim benim hanımım namuslu. Ben namussuz demedim. Ben namussuz demiyorum kimsenin hanımına. Tamam mı? Aynı ortamda 8 saat akşama kadar 365 gün bu adamlar ya bak bir daha söylüyorum aralarında bir şey var anlamında değil. Normal iş arkadaşı değil. Hiç mi konuşmayacaklar? Hiç mi gülüşmeyecekler? Hiç mi bir şey anlatılmayacak? Hiç mi aralarında böyle bir şey olmayacak? Olacak. Ya ben bunu kendi gözümle gördüm. Nasıl gördüm? Yani uzaktan baksan dersin ki bunlar kardeşim kesin evli. Ya böyle ağız ağzalar ya. Hanım kardeş böyle bir yere bakıyor. O da gelmiş böyle ağzının içinden konuşuyor. Ya bak biraz ya uzaktan görsen bunlar dersin kesin evlenmiş. Evli dersin yani. Ama alakaları yok. Ne olacak bu işin sonu? Şeytan hemen kana karışır. Acaba sana karşı bir şey mi hissediyor? Acaba sana karşı bir şey mi var? Acaba şöyle mi? Acaba böyle mi? Acaba şu mu? Acaba bu mu? Bersisa'nın kıssasını anlattık. 200 senelik abidi yakan 200 sene. 200 sene ibadet et. Bir namahreme bak. Bir bakışta cehenneme gitti ya. Kur'an'da geçiyor. Ayet. Haşr suresi. Açın bakın. Devam ediyoruz. Şimdi Ne dedik? Aynı ortamda 8 saat. Bazı öyle şirketler var ki bizim memleket zaten yani Allah akıl fikir versin. Müslümanlıkla alakası yok. Niye alakası yok? Gavur demiyorum ama akşama kadar işte hanım dedim mi, hanım kardeş diyorum ben. Sonuçta Müslümandır. Gelen erkeği ayakta karşılar, tokalaşır, öpüşür, bilmem ne yapar. Ha, hoş geldiniz, beş gittiniz. Buyurun şöyle böyle kibarlık, hareketler, bir şeyler. Dinimizde bunun yeri var mı? Yok. Allah yasakladı mı? Yasakladı. Ama biz söyleyince yok bırakın bu işi. Yok bize anlatmayın. Biz biliyoruz. İşte biz Müslümanız. Biz işte kafir miyiz? Biz bilmem ne miyiz? Ben sana bilmem ne misin demiyorum. Ama kardeşim diyorum ki Allah senin bu yaptığın işten razı değil. Kadın erkek karışık olamaz. Olamaz. Şimdi sonra ne oluyor abi? Kıskançlık haberleri. Karısını 52 yerinden bıçakladı. Yalan mı abi? Var, 52 yerinden bıçaklamış ya. Kıskancından. Adam karısından boşanıyor. Ya bunu söylemekten çekinmiyorum. Şerefsiz. Kadını boşamışsın. Senin daha onunla ne işin var? Gidiyor sokak ortasında kadının kafasına sıkıyor ya. Niye? Kıskandın mı? Sen boşamadın mı o kadını? Sen bundan ayrılmadın mı? He? Ne oldu? Cehennemi hak ettin. Allah akıl fikir versin. Bunların sebebi kadın erkek karışık çalışmak, oturmak, okumak. Hepsi. Tamam mı? Bununla alakalı çok güzel bir örnek veriyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, iyi dinleyin burayı. Hazreti Ayşe annemizle evde beraberken bir ama geldi. Yani kör, gözleri görmeyen biri geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe dedi ki dışarı çık. Niye dışarı çıkmıyorsun? Hazreti Ayşe dedi ki ya Resulallah, ama o dedi ki onun gözleri görmüyor. Dedi senin de mi gözlerin görmüyor? Hadi bakalım. Niye? Bu bir ölçüdür. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelere sordu. Sizden birinizin evinin içine biri bakarsa ne yaparsınız? Sahabelerden biri dedi ki onu kılıcımla doğrarım. Sahabeler biraz şaşırdı, diğer sahabeler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki siz de ona söylenen şaşırdınız mı dedi. Dedi şaşırmayın. Ben dedi ondan daha kıskancım. Allah Celle Celaluhu benden daha kıskanç. Karısını kıskanmayan erkek domuzdur. Türkçe tabirle deyyustur. Allah Celle Celaluhu, yani bu deyyusun anlamında bir şey yok. Karısını kıskanmayanın anlamı eşittir deyyus. Ağır bir kelime değil. Karısını kıskanmayan. Bu kadar basit. Mahşer günü Allah Celle Celaluhu ama öyle bir azap edecek ki, ona öyle azaplar edecek ki, o kadar pişman olacak ki keşke diyecek karımı dizimin dibinden ayırmasaydım. Keşke ben ona el bebek gül bebek baksaydım. Ama iş işten geçecek. Karını kıskanacaksın kardeşim ya. O senin karın. Karıyı almadan önce değil mi? Köprüyü geçene kadar ayıya dayı. Karıyı alıyor, ondan sonra karıyı alıyorsun. Böyle bir şey var mı ya? Yok. Dinimizde yok. Şimdi Bu iş yerleriyle alakalı bazı hacı hocalar da var. Allah selamet versin. Kadın sekreter çalıştırıyor. Soruyorsun hacı abi hayırdır? Ya işte diyor işte paraya ihtiyacı var. Ya kardeşim ihtiyacı varsa çalıştırma. Maaşını evine gönder. Yalan mı? Madem bir iş yerin var. Zenginsin değil mi? Acıyacağına gönder kardeşim. Hanım kardeşim de sen sıkıntı yapma. Sen evine git. Ben sana maaşını gönderirim. Allah sana bunun 10 katı sevap vermez mi? Verir. Sen çalıştığın için sevap aldığını mı zannediyorsun? Hiçbir şey alamazsın. Hava gazı alırsın. Yalan mı? Değil. Şimdi bununla alakalı bir örnek vereceğim. Bunu yazan bir Mason gazetesinin bir yazarı. İki tane adam yan yana gelmişler. Birbirlerine kızlarını anlatıyorlar. İşte senin kız ne yapıyor? Benim kız ne yapıyor? Diyor ki senin kız ne iş yapar diyor. Vallahi diyor benim diyor bir kız diyor zengin bir iş adamının yanında diyor sekreterlik yapıyor. Dolgun da maaşı var. İşinden de çok memnun. Patronu bununla diyor o kadar çok bağımlı ki diyor. Hiçbir yerde ayrılmıyorlar diyor. Yemeleri ayrı gitmez, içmeleri ayrı gitmez. Hep diyor ne her şeyi beraber diyor. Artık diyor geceleri eve gelmemeye başladı diyor. Artık geceleri eve gelmemeye başladı diyor. İşte bir şey olduğu zaman diyor işte buradan diyor Ankara'ya işte her nereyse uçakla beraber gidiyorlar. Hatta diyor Ankara'da bir ev tutmuşlar. Ankara'da bir ev tutmuşlar diyor. Eve de gelmiyor diyor. Tamam mı? Çok güzel diyor. Ben diyor gayet memnunum. Diyor senin kız ne iş yapıyor? Vallahi diyor benim kız diyor bir o nokta nokta işi yapıyor diyor ama ben diyor senin kadar güzel anlatamadım. Tamam mı? Benim kız diyor o nokta nokta işi yapıyor ama diyor ben senin kadar güzel anlatamadım. Bunlar nereden çıkıyor? Kadın erkek karışık işlerden çıkıyor. Bu örnekler var. Daha örneklere geleceğim. Acayip acayip işler var. Nikahsız birleşmeler, nikahsız işler. Bu memleket nasıl bu hale geldi? Bunlardan. Bunlardan bu hale geldi. Şimdi hani bazı kardeşler oluyor mesela. Ya hocam tamam öyle güzel diyorsun, hoş diyorsun da ben geçinemiyorum. Benim tek maaşım yetmiyor. Tamam mı? Sen günaha girme, sen kadını çalıştırma. Allah Celle Celaluhu sana ummadığın yerden rızık verecek. Haşa Allah Celle Celaluhu sana yetmez mi? Yeter. Allah her şeye kadir değil mi? Sen demiyor musun? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah her şeye vekildir. O ne güzel vekildir. Her şeye gücü yetendir. Diyorsun ama işe gelince ya ben geçiniyorum. Eskiden eski abiler bilir. Ya bir adam 8 kişilik aileyi nasıl geçindiriyordu ya? 8 kişiye bakıyordu. 8 tane boğaza. Yok mu? Var abi. Nasıl oluyor? Anlam veremiyorsun. Niye? Allah Celle Celaluhu bereket veriyor. Niye? O diyor ki ben diyor ekmeğimi taştan çıkartırım ama ben Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir şekilde çalışırım. Hanımımı çalıştırmam. Kimseye de muhtaç etmem. Gerekirse simit satarım. Gerekirse pazarda limon satarım. Değil mi? Şimdi arkadaş diyor ki ama şöyle ama böyle. Bakıyorsun abi lüksten de geçinmiyor kardeşim. Altında son model araba. Gezmelerden geri çıkmıyor. Ne yapacağız?
Ne yapacağız abi? Allah akıl fikir versin. Allah Celle Celaluhu haramdan sakınana, kendi emirlerine riayet edenlere ummadığı yerden rızık verir. Verir. Denizin dibinde 10 bin, 20 bin kilometre derinliklerdeki o balıklara rızık veren Allah sana rızık veremez mi ya? He? Verir. Allah Celle Celaluhu her şeye kadirdir. Şimdi bununla alakalı çok güzel bir örnek vereceğim. Çünkü bazı şeyler not aldım. Bu işlerle alakalı. Bir hanım ablamız var. Bu aşağıda bir yerde oturuyor. Boncuk işi yapıyordu. Bak boncuk işi. Biliyorsunuz bu evlerde boncuk işleri var ya. Allah Celle Celaluhu ona öyle bereket verdi ki kendine bir dükkan açtı. Şu anda mahalledeki kadınlara boncuk dağıtıyor. Ev işi dağıtıyor. Bu nasıl oluyor abi? Sen Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir şekilde yaparsan Allah Celle Celaluhu sana öyle kapılar açar ki ağzın beş karış açık kalır kardeşim. Tamam mı? E nasıl oldu bu? E kendi işini kuran hanım kardeşler yok mu? Var. Çalışanlar da hep kadın. Şoförü de kadın. Müdürü de kadın. Bu nasıl oluyor? Oluyor işte. Yakinler zayıf olduğu zaman ya bu nasıl oluyor? Ya şu nasıl oluyor? Ya ama şöyle, ya ama böyle dersen lastiği patlatırsın. Tamam mı?